MasterChef'te yeni haftanın ilk takım dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Yaşanan büyük kavga. MasterChef'te sular bir an olsun durulmuyor. Bakın bu haftanın ilk takım dokunulmazlığını hangi takım kazanmış. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen bu hafta mavileri mi yoksa kırmızı takımı mı destekliyorsun? Ve neden? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi maalesef ki MasterChef'te bir hafta mavi takımın üstünlüğü oluyor. Çünkü mesela bu hafta sekize yedi kalındı. Totalde on beş yarışmacı var ve mavi takım bir kişi daha fazla olacak. Ve şefler de o haftalara özel öyle yemekler hazırlıyorlar ki eksik takım gerçekten çıkarmakta çok büyük zorluk yaşıyor. Bu hafta da tam olarak böyle oldu. Kırmızı takım gerçekten çok zorlandı. Lakin dokunulmazlığa damgasını vuran farklı bir olay var. Bildiğimiz gibi bazı erkekler yapım ekibinden kendi telefonlarını çalıp sürekli olarak aileleriyle görüşüyorlarmış. Bu olay maalesef ki takım içine de sirayet etti. Ve kırmızı takım hem bir kişi eksik olmalarına rağmen hem de bu telefon tartışmalarında yaşadıkları kavgalar sebebiyle iyice düştüler. Ve bu yüzden bu hafta maalesef ilk takım dokunulmazlığını kazanan takım maviler oldu. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.